Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz Gurbette Bir Gelin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün İlknur'la beraberim.
Merhaba.
Merhaba, nasılsın İlknur?
Yaşıyoruz.
Ee, bugün İlknur'la dışarı çıktık arkadaşlar. Azıcık alışveriş yapalım dedik. Hem de birazcık oturduk, soğuk bir şeyler içiyoruz. Ee, dışarıda bayağı bir,
Benim olmazsa olmazım soğuk kahvem.
evet, illaki soğuk kahveyi içecek. Bugün evde hazırlamadı.
Mm-mm. Buraya ge- aslında hazırlayacaktım.
Değil mi?
Buraya geleceğimi bildiğim için yapmadım.
Vay, uyanık. İlknur kendisine kahve aldı arkadaşlar. Bana da alacaktı ama kahve benim tansiyonumu yükseltiyor. Kahve içemiyorum. Bana da şöyle soğuk buzlu bir çay aldı. Çay değil mi İlknur bu?
Yani evet. Strawberry çay.
Şey, e, çilekli bir çay aldı.
Hmm.
Bir sürü çeşitleri var. Yabancı isimleri var. Oraları hiç girmeyelim en iyisi.
Önceden orman meyveli vardı. Yok şimdi çilekli yaptılar.
Evet, orman meyveli içiyordum ya, o güzeldi.
Hmm, yoktu.
Olsun. Bunu da pek fazla tat...
Benim bir tane e, evde yapıyordum ya böyle sütlü yapıyordum çay.
Hı.
O var ama onu sen içmezsin. Koko, kokosmuzlu.
Arkadaş, kokosnoslu mu? Hmm, Hindistan cevizli.
Hindistan.
Şimdi arkadaşlar esasında bu çayı aldı ama bu da hoşuma gitmedi. Resmen çay değil, buzlu suyun içine çilekleri doğra-, doğramışlar. Başka da bir şey yok içinde. Şöyle.
Ben de açım.
Değil mi İlknur? Çilek sadece. Başka bir şey yok.
Yo zero var.
Ne?
Zero.
Zero. O ne?
Zero.
O ne?
Tatlandırıcı.
Tatlandırıcı varmış. Keşke hiç almasaydım.
Hepsi öyle.
Öyle mi?
Bunda da tatlandırıcı var. Karamel.
İlknur'un kahvesine baktım. Arkadaşlar mükemmel. Çok güzel. Ben karameli sevmiyorum. Ama cidden İlknur'un içtiği <laughs> kahve güzel. Çok hoşuma gitti. Bir yudum aldım ondan.
Ya ben kahveden anlıyorum.
Kokusu tadı çok güzel ama maalesef içemiyorum. Tansiyon sorunu olduğu için. Bu havalarda da soğuk kahve cidden çok güzel oluyor. Esasında evde kızım yapıyordu ama değil mi?
Evet ben evde çok kahve yani soğuk içecekleri yaparım.
Evet, çeşit çeşit.
Seviyorum.
Aynen. Her neyse arkadaşlar, bizler böyle oturuyoruz, dinleniyoruz. A V M'de sinek var, gördün mü?
Uçakta da sinek vardı geldiğimizde gittiğimizde.
Biz onu Türkiye'den buraya getirdik. Yoksa bu Türkiye'den getirdiğimiz sinek mi?
Bir kere de şey vardı. Önceden mey- sebze falan getiriyorduk ya bavullarda.
Hı.
Bavulu açar açmaz içinden böcek çıkmıştı.
Tır tır.
Bilmiyorum ya.
<laughs> Tır tırdı.
Getirdiğimiz, e, Türkiye'den getirdiğimiz yiyeceklerin içinden tırtır çıkmıştı. İlknur dediydi anne ta Türkiye'den geldi. Ben de dedim kızım evet onu biz Türkiye'den getirdik. Almanya'ya yolculuk yaptı diye. Ama vizesiz, pasaportsuz geldi evet.
Vizesiz, pasaportsuz geldi.
Onlara vize pasaport gerekmiyor demek ki.
Dolaylı yollardan getirdik, kaçak.
Şey arkadaşlar şimdi bir şey varmış, ben bilmiyorum aslı var mı? Vardır ama aslı. Türk Hava Yolları'ndan bilet aldığınız zaman e, hem bavul yük hakkı yokmuş.
Evet, onu ekstra ödüyorsun.
Evet, sekiz kilo sadece el çantası yapabiliyorsunuz yanınıza. Ee, içeri eğer ki bavulunuz varsa, bagajınız varsa da ona ekstra bir ücret ödemeniz gerekiyormuş. Ama bu sadece Türk Hava Yolları için kızım.
Hmm, doğru. Ben de duydum.
Aynen. Zaten Türk Hava Yolları denildi mi o kadar yüksek fiyatları var ki arkadaşlar. Türk Hava Yolları'nın biletleri, ücreti çok yüksek.
Şimdi de Anadolu Jet yapmışlar. Tochtergesellschaft. Hiçbir faydası yok. Geçen biz buraya geldiğimizde Türk Hava Yolları, Türk Hava Yolları bileti aldık.
Hı. Anadolu Jet çıktı.
Bize Türk Türk Hava Yolları dediler, Anadolu Jet çıktı.
Hı hı.
Gerçi bu e, olayı herkes yaşadı. Uçakta olan, koridorda bekleyenler, gate'de bekleyenler, hepimiz aynı şeyi yaşadık.
Aynen. Koridorda.
Uçağı gördüğümüzde nasıl Anadolu Jet'e bineriz diye bayağı bir şey oldu. Yani ara
Çünkü bize bileti alırken Türk Hava Yolları dediler.
ya şimdi Anadolu Jet tamam, e, Atat ay Türk Hava Yolları'na bağlı tamam. Ama Türk Hava Yolları'nın işte Tochtergesellschaft ama Türk Hava Yolları'nın kendine göre özelliği var bu uçakta.
Ek kolu o, biliyor musun?
Ben bu uçağın özelliğini ödedim. Bunun televizyonu, tabletini, yemeğini, servisini ben bunu ödedim.
Aynen.
Ben bunu istedim.
Evet.
Bana Anadolu Jet verdiler. Ben onun ne yemeğini istedim, ne bir televizyon, ne bir e, tabletini gördüm.
Kandırdılar resmen.
Yani onun parasını aldılar.
Evet.
Çünkü ben, yani ben değil, hepimiz orada aynı şeyi yaşadık.
Tüm yolcular Türk Hava Yolları fiyatını ödedik ama bize Anadolu Jet çıktı. Değil mi? Aynen. Böyle bir sorun da var arkadaşlar. Ee, artık e, yani Türk Hava Yolları zaten bence şey olması lazım.
Ya zaten bunu
Zaten fiyatları yüksekti. Bence artık oradan bilet alınacağını zannetmiyorum. En güzeli Pegasus.
o yüzden herkes şeye geçiyor.
Pegasus.
Ya Pegasus da kendine göre şey tabii ki.
Ne?
Sorunlu.
Derken?
Ya Pegasus hem geç kalkıyor, saatini tutmuyor.
E tamam da kızım.
Mesela geçen biz e, Türkiye'ye gittiğimizde
Hı.
E, check-in'de olan ilk kişilerdik. Bizde de yanımızda bavul yoktu, bagaj yoktu.
Evet.
Sadece el çantası vardı, yani uçağa gidecek çantalar.
İlaç çantamdı sadece.
İşte bir de benim e, sırt çantam vardı. İçinde işte benim tabletim olsun, ıvır zıvırlarım vardı. Birkaç yiyecekler vardı, atıştırmalık. Onlara bile yani ilk kişiler olduğumuz halde bize dediler ki ne? Uçak çok dolu. Maalesef bunları alamayacağız. Nasıl yani? İlk gelen buraya benim. Benim bu burada var küçücük bir çantam.
El bagajı.
Yani büyük çantam olsam bile nasıl bir şey bu yani?
Aynen.
İlk gelen benim. Hani son gelmiş olsam bile bunu bana diyemezsin.
Aynen.
Çünkü ben bunu güvenerek getirdim. Bavulumu topladım. Bunun parasını ödedim. Olmayacaktı.
Ya her şey bilmiyorum. Zorlaştı mı desem?
Hiçbir şeyden yani her şeyin bir sorumluluğu var. Hiçbir şeyden insan memnun değil ki ne?
Sorumsuz değil, aynen.
Aa.
İki arkadaş buluştu burada. Ay nasıl sarılıyorlar. <laughs> Neyse arkadaşlar, biraz biz dert yandık uçak konusunda, bilet konusunda ya. Bakalım hakkımızda hayırlısı olsun. İlknur konuştu, muhabbetini e, yaptı, şeye, telefona döndü. Bugün İlknur evdeydi arkadaşlar. Evde değil, sabah bir okula gidip geldi. Kısa bir süreli, kısa süreli bir okulu vardı. Ondan sonra geldi, anne çıkıp dışarı çıkalım dedi. Dediğim gibi iş olunca iş, mesai, okul, çocuklarımız dışarı çıkmaya vakit bulamıyor. Böyle de bugün erken geldiği için ikimiz takılalım anne dedi. Hem biraz alışveriş hem biraz dışarıda bir şeyler yiyip içelim dedi. Yani kısacası anne kız vakit geçirmek istedik. Böyle sizinle de video olarak paylaşalım istedik. İnşallah keyifle izleyeceğiniz bir video vlog olur. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Bizler şimdi içeceklerimizi içelim. Bakalım gün boyunca veya günün sonuna doğru nerelere gideceğiz, neler yapacağız İlknur'la. Zaman, saat bize neyi gösterecek? Hadi ver bakalım içeceğimi.
Ama işte geç kaldı. Bir de hava sıcak ya.
Hı.
Ay çok kötüydü. Balık ekmek yer misin?
Hı hı.
Balık yer misin? Ne yapsın?
Bilmiyorum. Nein, istemiyorum. Sen yiyecek misin?
Yiyelim. Sen yemez misin?
Bilmem.
Patates var orada. Fish and chips.
Hı.
Yemezsin. Yemezsen yeme. Hayır.
Sen yiyecek misin?
Sen yersen. Ben tek başıma yemem bir şeyi.
Tamam. Bakalım bir nasıl bir şeyler var. Ama içeceklerimizi içmedik daha.
E ne olmuş? Önce bir D M'e gidelim de.
D M nerede?
Yanda.
Hmm.
Yaparım. Fish and chips alalım.
Gel.
Ya da o şeye gidelim Steindamm.
Steindamm'da ne var?
Balıkçıya.
Of, nein, bu havada balık.
Ben oraya bir daha gitmem ya.
Kızım balık istemiyorum sabah sabah ya. İçecekle girilir mi buraya?
Ve
Araba neden yok burada?
ne alacaktım?
Deterjan bakalım. Ne bakıyor?
Ne kadar güzel.
Şu içeceğimi şöyle bir koyayım.
Çubuk veriyorlar. Renk de güzel ama.
Ne ki o?
Beşe.
Aa şey, e,
Çubuk şey. E, hmm, tam bana göre.
kahve içmek için.
Ay buradan önce şey almalıyım ben, biliyor musun?
Hadi bak. Ne?
Buradan bir şeyler almalıyım.
Alacak mısın? Alacaksan al.
Şimdi almam. Şey için almalıyım.
İyi hadi gel. Anladım.
Hazırlıklar için. Hmm.
Ee, deterjan bölümü karşıdaymış. Bulaşık sabunum yoktu evde ya. Burası çamaşır makineleri için. Hı.
Ya hangisini kullanayım?
Fairy. Bir tane al kırmızısından kızım.
Hmm.
Hı hı. Ya da Pril al ya. bir yetmiş beş baksana.
Ama piri güzel değil ki.
Ama ben evde de Pril. O ne, kaç gram o?
altı yüz yirmi beş.
E, Piril bir litre.
Ama iyi değil. Gerçi bu da işte aynen ben diyecektim.
O da bozuldu biliyor musun?
Çekmiyor.
Feride eskisi değil yani. En iyisi bir tane daha al.
Aynen. O da o da kendini bozdu.
Aynen. Evde hiç yok çünkü. Başka ne alalım? Yeter, başka bir şey almayalım ya. <gasps> Bir tane yağ sökücü almam lazım İlknur bir de. Evet, şu domatesden de alalım.
O kadar pahalı
Şundan da alsana kızım bir tane.
alayım.
Şu domates kraft var ya.
Değil mi?
Hı, V C'ler için değil mi o?
Hı hı.
Tamam, bir tane ondan al. Tamam yeter, fazla bir şey almak istemiyorum. Değil mi? O ne?
Ee, tuvaletin içine böyle yapıştırıyorum. Stick.
Aa, nein.
Ama çöp kutusuna bile yapıştırabiliyorsun.
Ama
Çöpü kokusu olmuyor iyice.
koku, kokuyu önlüyor, anladım. bir doksan beş.
Amerika'da kullanıyorlar onu.
Hmm. Tamam hadi gel çıkalım mı? Ya da sen daha İlknur bakıyor bir şeyler. Esasında bir de bulaşık makinesi için koku almam lazım ama göremiyorum. Şu da buzdolaplarının kokusunu önlüyormuş. bir doksan beş. Evet arkadaşlar, bizler dışarıdan geldik. İlknur'la gezdik. Bir de e, küçük alışveriş yaptık. Esasında dışarıda yemek yiyecektik ama dışarısı çok çok sıcak. Aşırı derecede sıcak, değil mi?
Evet.
Konuşabilirsin.
Çok sıcak.
<laughs> Sadece o kadar.
Aynen.
Gelirken de makarna aldık. China noodle.
Hmm.
Bunlar ne İlknur?
Vantan.
Hamur. İçinde ne var?
Tavuk.
Yufkanın içinde tavuk parçaları kızartılmış. Şurada sosu da var. Şey, bu ekmekleri banıyorsun değil mi ona?
Hı? Süß-sauer. Burada da Çin makarnası.
Süs
Burada da acı sos.
Evet, ben de aldım. Aynen. Ben de aldım. Şöyle acı sosu da var. En güzeli evde yiyelim dedik arkadaşlar. Cidden dışarısı acayip sıcak. Kaç derece İlknur?
yirmi yedi vardır. Bilmiyorum.
Kızım ne yirmi yedisi? kırk bir dediler bugün.
Bakayım mı? Hmm, kırk bir anne.
O zaman ben onların yalancısıyım.
otuz altı.
E
Galiba otuz altı derece.
saat on iki bire doğru geliyor. Öğlen sıcaklığı şimdiden sonra yükselebilir yani, düşün.
<clears throat>
Değil mi?
Doğru.
Çünkü dün de kırk dereceydi. kırk kırk birdi. Ben hava durumuna baktım. Bugün dünkü gibi olacak dedi.
Doğru. Hı.
İyi mi? Sıcak mı?
Hı.
Yani makarna sıcak mı?
Çok güzel.
Benim gözlerim şey çıkıyor. Kapkaranlık. Arkada cam var ya.
Hı. Ringlicht alsak çok iyi olur.
Ne alacağız?
Işık. Telefon için.
Var da kullanmıyorum ya. İbo, İlknur, e, e, şey İbo diyorum ya. Ömer aldı ya bana.
Nasıl bir şey?
Tel, e, kameranın üstüne takıyorsun.
Hmm.
Işık tutuyor ya.
Niye kullanmıyor?
Biraz kullandım bıraktım. Ne bileyim şeyi şarjı çabuk bitiyor.
Neyin?
E, o ışığın.
Ama kaliteli. Yani ışıklama.
Hı.
Ee, daha ne var ne yok.
İyilik vallahi, sende ne var ne yok.
Hava çok sıcak.
Çok sıcak.
İş güç.
Aynen. Bugün okula gidip geldin.
Hmm.
Ders mi gördünüz?
Yok.
Ya?
Öyle konuşma.
Hmm. Bunu tabağa mı dökseydik ya? Çok yukarıda.
Getireyim mi tabak?
Evet. Hem rahat karıştırırım. <laughs> İlknur, ben acıyı çok koydum.
Ben de. Ne güzel.
Bir de bu çok. Hepsini dökmesem mi?
Dök.
Çok ama.
Ye.
Bu ben bunu yersen.
He.
Hemen şu acıyı da koyayım.
Aa, yeter bence, biraz dikkat.
Değil mi? Ama üstte kaldı. Şey alt tarafta kaldı acı.
Karıştır.
Sanki bu sefer sebzesini az koydular.
Hmm.
Değil mi?
Hmm.
Makarnası çok.
Soğanı çok.
Pırasa var. Soğan yok kızım, pırasa o.
Hiç acı değil acısı.
Al benim şeyden, sostan al. Sen bir de hepsi Bir de hepsini döktün.
Ben böyle seviyorum.
Çok acı ama benim.
Acının kadını.
Acıların <laughs> kadın onun adı. İlknur'un Türkçende fazla yok. Bergen. Bir onun filmine gidemedik. Üstünden seneler aylar geçiyor.
Niye gitmedik biz? Korona vardı ki mi?
Çalışıyordun herhalde.
Bir şey vardı.
Hmm.
Öf, bana ne ya? O da benim filmime bakmadı. Benim hayatımı izlemedi. Allah rahmet eylesin.
Abi.
Müslüm'ün filmine baktım ama.
Ben onu internette seyrettim.
İşte beraber baktık. Netflix'te.
Dur dur.
Kağıttan Hayat.
Sos oraya damlasın damlarsa. Bak anladım ben öyle olacağını. Şimdi makine yıkadı. O boşalacak, yerine koyulacak. İş çok. Şu oturma odası süpürülmesi lazım.
Temiz.
Hı. Mutfağı süpürdüm de orayı süpürmedim. Ya esasında temiz de. İşte bir üstünden geçilsin istiyorum.
İşte Başak Burcu olmak.
Ayrıcalıktır. Bugün bu sefer sanki salçası, şeyi, rengi aynen.
Benim de hoşuma gitmedi bugün.
Yağı da yok fazla. Değil mi?
Arada bir bozuyorlar kendini.
Aynen. Hava sıcak diye. Aa, ben şey de yaptıydım. Patates salatası.
Ne zaman?
Bak yer misin dolapta?
Yeriz sonra.
Şey ama mayonezeli.
Hmm.
Onu yemiyorsun sen.
Hmm.
Ay acısı buradaymış.
Dedim, ne haber? Dedim iyi diyor. Dedi. Evet dedi. Nerede?
Rap mi söylüyor?
Hmm.
Şimdi şarkı koymak yasak. Şarkı dinlemek peki? Ee, şarkı söylemek.
Hı hı.
O zaman şarkı söyleyelim.
Söyle kızım.
Başla.
Sen başla bakalım.
Hı hı.
<laughs> Sesine mi güvenemedin?
Hı hı.
Sen söyle, ben söylerim, devam ederim.
Ferdi Tayfur'dan gelsin.
Oo. Oh my God. Hı.
Hadi başla. Son iki, üç.
Hadi gel köyümüze geri gidelim. <laughs> Fadime'nin düğününde halay çekelim. Ya. Ben hemen şarkıları bulurum sana. Söyle bakayım.
Fad Fadimeler yoruma yazsın, ben buradayım.
Diye. Söyle bakalım hangi şarkı sanatçıdan şarkı söyle istiyorsun? Ben, ben, ay ben onu hiç bilmiyorum.
Hmm. Azer Bülbül.
Hiç dinlemedim ki ben onu.
Ya.
Ben doksan, doksanların çocuğuyum. Azer Bülbül iki bin herhalde.
Hı.
Sinan Özen diyebilirdin.
Hı hı.
<laughs> Hangi şarkı söyleyeceğim ama biliyor musun?
Hı.
Söyle bak.
Hı.
Söyle Sinan Özen.
Hangisini? Sen sen.
Evlere şenlik kızımız <laughs> var. Bizim de onda gözümüz var. Ya.
Ya görüyor musun?
Ben hemen bulurum İlknur sana şarkı.
Hiç söylemedim bana o şarkıyı.
Zamanı var.
Hmm.
Hmm. Başım ağrıyor biliyor musun? Çok sıcak, susuzluktan da olabilir. Su bile çok sıcak. Yiyemiyorum ben bunu, kaldı. Evet. <clears throat> Elhamdülillah arkadaşlar. Doydum, bitiremedim makarnayı. Çok geldi. İlknur da yedi. Maşallah o makarnasını bitirdi. Şunlardan iki tane de bıraktı. Şöyle kapatayım üstünü ben, kurumasın. Buzdolabına koyayım.
İlla ki yiyen biri çıkar. Şu sos da kaldı. Onu atmayacağım. Böylece dolaba koyayım. İlknur içeri gitti. Dersinin başına geçti. Buralar bana kaldı. Şimdi alışverişleri yerleştirmem lazım. İnat ettim, bunu buraya koyacağım. İnadım inattır. Hı. Ben de mutfağa geçeyim, bulaşıklarımı toplasam ya da içeri geçip dinleneyim mi biraz. Alışveriş yaptım birazcık. Onları şey böyle dolaba girecek şeyleri koyduk. Hemen gelir gelmez dondurma falan aldı İlknur kendine. Kendine değil yani, biz de yiyoruz da. Onları kaldırdı hemen. Ben de şunları dolaba götüreyim. Evet arkadaşlar, şimdi mutfağa girip toplamayacağım. Sadece şu masayı düzenleyeyim, toplayayım, çöpleri atayım. Ondan sonra içeri geçip dinleneceğim. Sonra bu videoyu yüklerim. Videoyu yükler, yükledikten sonra da bulaşık makinemi falan boşaltayım. Dediğim gibi burası bugün çok sıcak. Canım hiçbir iş yapmak istemiyor. Esasında oturma salonunu, oturma odasını süpürmem lazım ama bilmiyorum, bakalım süpürebileceğim mi artık, bir şey diyemeyeceğim. Bulaşık makinesini boşaltıp daha akşam yemeği yapmam lazım ama e, daha hiçbir şey düşünmedim. Bakalım, bilmiyorum ne yaparım ama aparatif bir şeyler yaparım. Serin serin onları tüketiriz inşallah. Bu videomda arkadaşlar kızımla beraber dışarıdaydım. Kızımla güzel bir vakit geçirdim. Bunu sizinle paylaştım. Bir video haline getirdim. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Keyifle izlemişsinizdir. Eğer ki öyleyse videoma beğeni bırakmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir başka yeni videomda tekrardan görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.